Kare insanlar mutlu bir şekilde kahve içiyorlardı. Ancak yanlarına yuvarlak bir kadın gelince kare anne sinirlendi. Kare ev kasvetli ve keyifsizken yuvarlak ev parlak sarı ve mutluydu. Yuvarlak kadın onlara doğru yürüdü. Ama kare anne onu reddetti çünkü turuncu yuvarlak insanlardan nefret ediyordu. Ancak kare kızı hevesle elini sıktı ve bir anda turuncuya dönüp mutlu olmaya başladı. Kare anne onu hızla geri çekti ve turuncu yuvarlak insanlardan uzak durmasını söyledi. Günler geçtikçe kare kızı yuvarlak kadına dostça davranmaya devam etti ve bu durum annesinin ondan daha da nefret etmesine yol açtı. Bir gün yuvarlak kadın kare kızını dönüştürmeye çalıştığında anne öfkelenip aralarına kare bir çit yaptı. Kare kız turuncu yuvarlak tarafı o kadar çok seviyordu ki çite tırmandı. Annesi onu durdurdu ve kalması için yalvardı. Ama kız Minecraft olmak istemediğine karar verdi. Annesinin isteklerini reddetti ve turuncu yuvarlak bir kız olmak için çitin öbür tarafına atladı. Annesi yanına koştu ve o anda kız annesine sarıldı. İkisi de turuncuya dönüp ilk defa hayatlarında mutlu oldular. O yüzden en sevdiğin rengi yoruma yaz.